Ortodonti tedavinin amacı aslında çene ve yüz bölgesinde oluşan mevcut bozuklukları gidermek. Ortodontik tedavi denildiği zaman aslında her zaman zor bir tedavi olarak görülse de ortodontik tedavi zor bir tedavi değildir. Tek sıkıntısı uzun sürmesidir. Bu da ortalama 1,5 yıl demektir ve bu tedavi süresi boyunca hastalarımız her ay kontrollere geliyor. Bu kontrol esnasında da biz bazı kuvvetler uyguluyoruz. Ortodontik tedavi denildiği zaman akla sadece tek bir tedavi seçeneği gelmemeli. Dişin üzerine yapıştırmalı olan braket sistemler, metal, porselen şeklinde. Bir de bunların gelişen teknolojiyle elde ettiğimiz yeni tedavi seçenekleri mevcut. Bunlar da plak tedavileridir. Küçük yaşta eğer ortodontik tedavi olursanız bu sefer tedaviniz tamamen farklı. Çeneye yönelik daha çok tedavi ediyoruz. Bu da büyüme gelişiminden aslında faydalanarak biz çocukların tedavisini yönlendiriyoruz. Burada önemli olan şey büyüme çağında aslında çocuğu yakalamak. Bu konuyla ilgili bayağı yoğun bir şekilde çalışmalar yaptığım için çocuklarla tedavilerini yapmaktan çok daha fazla haz ediyorum. Yetişkinlerde ise son zamanlarda plak tedavisini daha çok tercih etmeye başladık. Çünkü daha konforlu. Hepimizin aslında problemi olan şey güven. Bu sadece diş doktorlarına değil, sadece ortodontistlere değil, normal tıp doktorlara da gittiğimiz zaman bir sürü doktor geziyoruz ama birine karar kılıyoruz. Burada da asıl mesele güven. Ben de bu güveni hastalarıma verdiğimi düşünüyorum. Hastalar geldiğinde açıklayıcı olduğumu, tedavinin başından sonra neler beklediğini açık açık söylediğim için aslında aileden biri olarak hastalarımı gördüğüm için ben de onların aileden birini oluyorum. Bu yüzden de hastalarımız beni ortodontist olarak ve 2M Dental Kliniği tercih ediyorlar. Açıkçası işin özeti bu, güven.